yirmi altı Ağustos bir Eylül arasında Uluslararası Açık Satranç Turnuvası'nın sekizincisi İstanbul'da düzenlenecek. Etkinliğe yirmiyi aşkın ülkeden bin üzerinde yarışmacı katılacak.
yirmiden fazla ülke, binden fazla yarışmacı. İstanbul'da sekizincisi düzenlenecek Uluslararası Açık Satranç Turnuvası için geri sayım başladı.
Sportif kültürün şehrimiz genelinde yaygınlaşması gayesiyle Uluslararası İstanbul Açık Satranç Turnuvası gibi dünya çapındaki spor etkinliklerine, organizasyonlarına her zaman seve seve kucak açtık. Fatih'imizde kurmuş olduğumuz bu spor tesislerimizde daha kapsamlı uluslararası organizasyonların gerçekleşmesi en büyük hedeflerimiz arasındadır.
Turnuva Türkiye Satranç Federasyonu, Fatih Belediyesi, İstanbul İl Spor Müdürlüğü ve İstanbul Ticaret Odası işbirliğiyle düzenlenecek.
Biz yine e, Ağustos ve e, yirmi altı Ağustos bir Eylül tarihlerinde yapacağımız Uluslararası e, Açık Satranç Turnuvası'nın e, hazırlıklarını şimdiden il temsilciliği olarak e, başladık. E, federasyon olarak elimizden gelen her türlü e, katkıyı sağlayacağız. Çünkü buraya ne kadar çok ülkeden, e, ne kadar üst düzey sporcu katılırsa biz de amacımıza böylece erişmiş olacağız.
Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Gülkız Tülay, Türkiye'nin satrançta lisanslı sporcu sayısının bir milyon iki yüz bine yükseldiğini açıkladı. Turnuva İstanbul Fatih'teki Atatürk Çağdaş Yaşam Çok Programlı Anadolu Lisesi Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek.